Bugün kupa kasacağız. Ben başlayalım kupa kasmaya. 50 abone olmamıza çok az kalmış. Kostüm çıktı Gizem'den. O çok kötü. Ben şuradan savaşçılar diyeyim. Ne seçelim? Arkadaşlar hemen ne seçsek? Dynamite'la oynayalım hemen. Bayağı bir kupa kasmamız gerekiyor. Abone olun, abone olup like atmayı unutmayın. Hemen böyle atalım. O donmadı mı senin yüzünden El Primo? Senin yüzünden gol yiyorsun şu an. Arkadaşlar ben onu orada donduruyordum. Videoyu tekrar alıp orada donduruyordum ona. Ölsem bakayım bir. Hop tışk. Hem attırıyor hem atıyor. Nasıl bir şey? Uuu, uuu. Lan ölmedi mi o? Bir dakika, tamam, çok iyi. Attık da geri. Vada yapamadım. Arkadaşlar hiper şarjını açacağız Dynamite'ın. Ben niye ulti oraya attım ya? Luka, Lisa mı? Luka kim birader? Bir dakika. Sen buraya gol atamazsın ki. Şöyle hiper şarjı var Jack'in ama dikkatli olmak lazım. Ölmedi. Pası ver, at. Girdi ve kazandık. Yıldız oyuncu ben olamadım. Aferin. Arkadaşlar ben 10 maç oynayıp kazanıp geliyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Devam ediyoruz. Oyun kastı biraz ekranda. Ekran donup donup gele gele böyle böyle yaparken.
Ben dünyanın en pro Dynamite'çisi olduğum için bakın o kaçtığı için dondurmadım. Şimdi buradan bunu donduracağız. Yanlış atış. Tamam, öldük. Sakin olun. Çifte yaparız. Daha iyi olur. Çifte 2-2 yakalınca zaten öleceğiz direkt. Sosisli kafalı gelmiş. Of. Hemen alalım şu kutuları. Alsana. Sen niye ölüyorsun ya? Ölmese şaşarım zaten. Neyse biz nakavta girelim. Hesaplaşmalarda olmuyor. Şunlarla video gelmesini istiyorsanız bu video 12 like, 5 yorum, 6 beğeni alsın. Bu video, sadece bu video. Aksesuar etkinmiş. Bu öldü zaten. Ölmemiş. Buraya gelme, oraya gelme. 1 vs 3 atıyorum. Ölürsem kızmayın. Vodo. Du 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 du. Hop fake. Gel bakalım küçük barlayıcık. Arkadaşlar bu video. Hop. Nasıl yendim gördünüz mü? 1 vs 2'de. Daha kaç 1 vs 3. Videoyu durduralım. Arkadaşlar yendim yine. Bakın tam o sahne. Ultiyi atıyorum. Of.
Gel bir daha oynayalım. Arkadaşlar adamla birlik kurduk. Light gelmiş. Bazı insanlar böyle Brawl Pass Plus alınca, böyle Brawl Pass alınca şey olacağını sanıyor. Tam oyunu falan bitiriyorsun ama havalı olacağını sanıyor. Oynayış önemli. Havalı olmak değil. Oy öldü. Tamam, aldık onu. Ben burada bekliyorum. Ege almış. Gel. Orada bir Edgar gördüm ultili ama. Öldü mü? Tamam. Kazandık. Bence Lou yener burada ya. At ultini de. Tam şuraya at ki yandan gelsin. Aga be, kazandık. 16 rütbe olduk. Ben gidiyorum. Bir tane daha özel maç açalım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Biz kazanacağız bu maçı. Vur bir tane daha, of yavaş vur. Hep ultiyi açıyor. Dakika, hayır. Arkadaşlar öldük ya. Ne güzel hiper şarjı ulti atacaktım, gösterecektim size. Neyse bir dahakine. Arkadaşlar hiper şarjı bunun ultisini açtım ama kayıtı alamadım. Aga be. Tekte birinci olduk ama size gösteremedim. Video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın.